A B C D paralel kenar olduğuna göre D E F de altı santimetre kare ise tüm alan nedir diye soruyor. Burası altı. Dikkat edecek olursanız D, C, E, B bir yamuktur. Yamuk da sahte kelebeklerin alanları eşittir. Yani F, B, C üçgenin alanı da altıdır bu durumda. Şimdi A E, E B'ye eşit verilmiş. Ben buraya A diyecek olursam bu da A. Yukarısı iki A o zaman. Burada bir kelebek var. Kelebeğin benzerlik oranı bire iki. Dolayısıyla ben buraya K diyecek olursam burası iki K. Buraya M diyecek olursam burası da iki M. Peki buradan yapalım. Şuradan baktığımızda K'ya altı alana gelirse iki K'ya iki katı olan on iki gelir. Aynı şekilde şu taraftan bakacak olursak iki K'ya altı gelirse K'ya da üç gelir. O zaman e, paralel kenarın alanın yarısı on iki artı altıdan on sekiz çıktı. Diğer yarısı da on sekiz çıkacak. altı, üç, dokuz olduğuna göre buraya dokuz kalır. Ya da A'ya dokuz gelirse A'ya dokuz gelirden de bulunabilir. dokuz, dokuz, on sekiz, iki, on sekiz, otuz altı tüm alandır. Doğru cevap D seçeneğidir.